Burçlar üzüldüğünde ne yapar? Herkes üzüldüğünde farklı tepkiler verir. Peki burçlar bu durumda nasıl davranır? İşte en dikkat çeken 3 burç ve onların üzüldüğünde yaptıkları şeyler. Akrep üzüldüğünde bunu kimseye belli etmek istemez. Duygularını derinlere gömer ve içine kapanır. Kimseyle konuşmaz. Hatta bazen kendini tamamen izole eder. Ama içinde fırtınalar kopuyordur ve bir gün her şeyi unutmuş gibi güçlü bir şekilde geri döner. Yay ise üzüntüsünü yok saymaya çalışır. Evde oturup dertlenmek yerine dışarı çıkıp gezmek, yeni insanlarla tanışmak veya hayatına heyecan katacak bir şeyler yapmak ister. Ona göre hayat kısa ve üzülmeye değmez. Oğlak ise duygularını göstermekten çekinir. Üzüldüğünde bile güçlü kalmaya çalışır ve kendini işe, sorumluluklarına ya da hedeflerine daha çok verir. Mantığıyla hareket ederek yaşadığı durumu analiz eder ve soğukkanlı bir şekilde yoluna devam eder. Diğer burçlar üzüldüğünde ne yapar? Öğrenmek için kanala abone olmayı unutma.